Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Boluspor Kulüp Başkanı Abdullah Abat ve yönetim kurulu üyeleriyle kulüp binasında bir araya gelerek yeni sezon için destek ve başarı dileklerini iletti.
Belediye başkanı olarak Boluspor'a destek vermekten öte bir taraftar gibi düşünerek, kulübün yöneticisi gibi düşünerek hareket etmeye çalışıyorum.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, geçtiğimiz hafta kendisini ziyaret eden Boluspor Kulübü Başkanı Abdullah Abat ve yönetimine iadeyi ziyarette bulundu. Cuma günü öğleden sonra gerçekleşen ziyarette Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a Belediye Başkan Yardımcısı Feridun Yılmaz da eşlik etti. Boluspor Kulübü Başkanı Abdullah Abat ziyarette Başkan Özcan'ın Boluspor'u ne kadar çok sevdiğini biliyorum dedi.
Yaklaşık 2 hafta önce ben ve yol arkadaşlarım sizlerin de desteğiyle Boluspor'umuzu daha iyi yerlere getirmek için kolları sıvadık. Ve seçildiğimiz günün akşamından itibaren gece gündüz demeden her ekip kendi görev dağılımına göre üzerine düşenin çok çok daha fazlasını yapmaya çaba sarf ediyor. Gerçekten şu anda müthiş bir sinerji var yönetim kurulunda. Yeni projeler, Boluspor'un menfaatleri açısından, özellikle şu mali tabloyu düzeltme açısından gerek şehrimizin iş adamları, esnaf abilerimiz, kardeşlerimiz, bunlar konusundaki desteğimiz şu anda yükselerek devam etmekte. Bunun için de tabii katalizör olan, köprü olan, bizzat görüşme yapan, yeni reklam kaynakları bulmaya çalışan yönetim kurulu üyelerimize nezdinizde teşekkür ediyorum.
Abat ziyarette Boluspor'un tüm Bolu'nun ortak değeri olduğunu vurguladı.
Bu zorlu bir süreç, bunun farkındayız. Ama Allah'ın izniyle hep beraber birlikte bu işi başarabileceğimizi tahmin etmiyorum. Buna eminim işin açıkçası da. Bu yolda da bize verdiğiniz her türlü maddi ve manevi desteklerden, bizim sinerjimizi, moralimizi, motivasyonumuzu yükseltmek adına yaptığınız fedakarlıklardan dolayı da bizzat şahit olduğumuz, beraber yol yürüdüğümüz, her ne kadar siyaseten farklı görüşlerde olsak da Boluspor hepimizin değeri. Ben sizin belediye başkanlığı sıfatınızı da bir yere koyarak iyi bir Boluspor taraftarı olduğunuzu ve futbolu ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bu sevgi hakeza ben ve yönetim kurulunda da böyle. Boluspor bizim ortak değerimiz. Biz bu yolda beraber bir abi olarak, bir kardeş olarak, bir dost olarak, bir arkadaş olarak iyi şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Sıkı bir Boluspor taraftarı olan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da Abat'ın ardından yaptığı konuşmasında önemli mesajlar verdi.
Belediye başkanı olarak Boluspor'a destek vermekten öte bir taraftar gibi düşünerek, kulübün yöneticisi gibi düşünerek hareket etmeye çalışıyorum. 2 hafta oluyor işte yarın göreve seçildiğiniz süre.
Ben o gün de çok güzel bir tablo görmüştüm kongrede. Büyük bir heyecan oluştu. Sayın Başkan'ın şahsıyla da ilgili bu. Dinamik bir yönetim oluştu. Hatta belki Boluspor tarihinde ilk kez yönetime giremediği için çok sayıda arkadaşımızın bir gönül kırgınlığı oldu. Tabii yönetime girmek demek bir fedakarlık demek. Taşın altına elimi sokuyorum demek. Bu fedakarlığı bu kadar çok göstermek isteyen insanın olması, Boluspor'un olması bizi güzel günlerin beklediğini gösteriyor bence. Öyle bir işaret aldım. Tabii Sayın Başkan'la biz sürekli görüşüyoruz. Herhalde her gün birkaç defa görüşüyoruz. Ben kongrede siz yalnız yürümeyeceksiniz, asla yalnız yürümeyeceksiniz. Kulübün borcu hepimizin borcu demiştik. Biz öyle bakıyoruz demiştik. Bu herhalde kongreden sonra da Sayın Başkan bu konuda ne kadar samimi olduğumuzu görmüştür. Ben adeta bir Boluspor yöneticisi gibi çalışmaya hazır olduğumu söylemiştim. Sayın Başkan nereye derse oraya birlikte gidiyoruz. Kimi aramamı isterse aramaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz.
Başkan Özcan konuşmasının devamında Boluspor'un uzun yıllardır istişare ile yönetilemediğini dile getirdi.
Uzun süredir kulüp istişare ile yönetilmiyordu. Sayın Başkan bu konuda söz vermişti. Ben istişareye her zaman açık olacağım diye. Benim son yıllarda kendim de kulüp yöneticiliği yaptım ama hiç bu kadar gerçekten yöneticilerle paylaşarak bir sürecin götürüldüğüne ben ilk kez şahit oluyorum. Onu da söylüyorum. Sayın Başkan'a da bu konudaki tavrından dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum.
Başkan Özcan bu yıl Boluspor'un başarılı olacağına inandığını da belirtti.
Hepimiz gövdemizi koyduk bu süreçte. İnşallah bakalım şu mali sorunları çözüp bir an önce takımı da kurup ben bu sene başarılı olacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.